Hepinize selam, videoma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Angel. Bugün sizlerle birlikte oda vlogu yapıyoruz. Evet. Evet, odam aslında bitişik olduğu için Isabel'le. Bu arada Isabel de geldi. Bunu en son videomun altına yaptığım yorumla söylemişim zaten. Hoş geldin Isabel. Ya öleceğim, bir sus. Neyse, Isabel'in pek keyfi yerinde değil. Ben kendim anlatayım. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar burada böyle bir makyaj yeri gibi bir şey var. Makyaj masası gibi kullanıyorum ben bunu. Burada işte parfümler, kremler, far falan filan var. Sonra böyle kremler falan var. Böyle yeni kremlerim falan var. Ondan sonra burada böyle güzel bitkiler falan var. Bunları da yeni aldım. Buraya taşınınca aldım. Çok güzel bence bunlar da. Burada arkadaşlar çalışma masam var. Evet, mesela şöyle kalemliğim var. Falan not falan alıyoruz. Burada laptopum var. Buradan da işte ders notları falan tutuyorum. Genelde yazı yazmayı pek sevmediğimden dolayı. Burada laptopla tutuyorum. Burada böyle bir çalışma lambası var. Yani bu yurttaki herkesin var. Böyle çok güzel bir çiçek var. Bunu da yeni aldım. Daha doğrusu bunu annem göndermiş. Vazoya koydum. Vazosunu yeni aldım. Burada böyle bir kupa var. Bunu boş verin. Burada ise böyle bir pano var. Buraya notlarımı asabiliyorum. İşte tarihe bakıyoruz. İşte sınav tarihine falan filan. İstediğin yazıları yazabiliyorsun. Asıyorsun falan. Burası onun için bir pano arkadaşlar. Ben açıkçası çok seviyorum. Buraya gelince arkadaşlar burası yatağım zaten belli oluyor. Burada önceki evimde de olan çok tatlı ayıcığım var. İsmi de Karamel zaten. Bence uyumlu bir isim ve çok tatlış. Burada telefonum var. Zaten telefonumu kılıf aldım yeni. Bu yastık da arkadaşlar buraya geldi. Hediye geldi. Ya bence çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar burada Isabel'in dolabı var. 2B yazıyor zaten, 2B o. Ben 2A'yım arkadaşlar. Burada da dolabım var. Böyle işte çantamı koyuyorum. Kıyafetlerimi falan koyuyorum. Evet arkadaşlar, burası da Isabel'in odası. Isabel'in şu an çektim burada video çekebilmek için. Burada yer yatağı var onunki. Benimki yüksekte, onunki yerde. Zaten dolabını söylemiştim. Burada da onun çalışma masası var ve panosu var. Pano herkeste var yani, bir şeyler asıyoruz çünkü. Onun da ojeleri, bitki, kalemlik vesaire genel olarak aynı. Çünkü zaten biz buraya eğlenmeye gelmedik. Tabii ki biz eğleneceğiz aynı zamanda. Ama biz buraya çalışmaya geldik. O yüzden daha çok böyle çalışma yönünden şeyler aldım. Burası banyo. Aa, hoş geldiniz.
Ay çok ödevim var. Benim gitmem lazım. Ben bitirdim bile. Hadi hadi. Arkadaşlar onlar kursa kaldılar. O yüzden biz daha erken geldik. Aynen. Burası banyo arkadaşlar. Burada böyle bir çamaşır makinesi var. Hatta çalışıyor şu an. Birazdan yıkamayı bitirir. Burada böyle bir göz damlası var arkadaşlar. Alerjimiz tutunca göz damlasını kullanabiliyoruz. Ondan sonra burada böyle bir maske var arkadaşlar. Bu maskeyi de kullanıyoruz. Gargara var. Ve burada böyle bir diş macunu. Evet ismini unuttum bir an. Burada böyle saç spreyi var. Saçımızı tararken kolaylaştırıyor. Burada bir far var. Ve burada bornozlar, havlular vesaire var. Burada fırçalar var. Bu arada bunları yeni aldım. Pardon, yeni almadım. Eskiden de vardı. Buraya getirmek istedim. Hem Isabel'le beraber kullanıyoruz ve bir tane de far var. Burada maskelerimiz var arkadaşlar. Hazır maskeler. Bunları da kullanıyoruz. Evet. Banyomuz bura. Aslında hem banyo hem tuvalet. Burada bir klozet var ve burada peçetelik var. Burası arkadaşlar banyo. Burada işte şampuanlarımız falan var. Ya burası çok sade bir yer ama bence güzel. Burada postalarımız koyuluyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Kerem'e posta gelmiş. Kerem. Hey. Posta gelmiş sana. Öf ya, bunlar da bana hiçbir şey anlatmıyor. Burada böyle bir oyun var. Bunun ismini unuttum şu an. Ya biliyorum da unuttum işte. İşte bu oyun var. Biz de bunu oynuyoruz bazenleri. Buraya koymuşlar. Burada kim var? Burada Pırıl var. Pırıl'ımı bırakır mıydım? Tabii ki de bırakmazdım. O yüzden Pırıl'ımı da getirdim. Pırıl'ımı da getirdim canım benim. Isabel arkadaşlar kedi ve köpeklerini getirmedi ama getirebilir istediği zaman. Burada böyle bir koltuk var arkadaşlar. Bu koltuk da yeni alındı. Yani eskiydi, bunu yenilediler. Burada da çok güzel bitkiler var. Genel olarak bitki tasarımlı. Burada bir gitar var. Ondan sonra buraya gelelim. Burada arkadaşlar buzdolabı var. Ben daha hiçbir şey almadım. Yani aslında aldım da bitirdim diyelim. Burada arkadaşlar buraya bir şeyler koyabiliyoruz ama biz daha yeni taşındığımızda pek bir şey yok. Buraya da bir şeyler koyabiliyoruz. Burada en son birisi çay içmiş. Kim içti? Ben çay içtim. Aferin. Buraya geliyoruz. Burada böyle bir fırın ve ocak var. Burada kesme tahtası var ve çatal bıçaklar var. Burada işte klasik tabaklardır. Burada da işte arkadaşlar burada klasik bir oda var. Böyle süsler falan var. Cidden çok güzel, çalmayı düşünüyorum.
Böyle çok güzel bir oda. Paranormal şeylerle ilgilenen bir arkadaşımız. Ben de çok seviyorum. Bu yüzden birlikte bu tür şeylere şey yapıyoruz. Belki bir gün onunla alakalı bir video çekebiliriz. Burası ise, evet, sıra geldi. Sinan. Sinan'ın odası arkadaşlar burası da. Evet. Sinan'ın odası. Neyse, ben niye bu kadar saçmaladım? Arkadaşlar burası Sinan'ın odası ve çok boş. Yani bu dolaplar acayip boş arkadaşlar.
Bugün sabah geldiler. Direkt okula gittiler zaten. Birkaç şeylerini bırakıp pek bir şey düzenleyememişler.
Bu arada çok becerikli bir arkadaşımız. O yüzden bir sürü kupaları falan var. Ve basketbol oynamayı da çok seviyor. Burada da onun çalışma masası var arkadaşlar. Yani ya yurdumuz bu şekildeydi. Yani böyle küçük bir yurt ama bence gayet güzel. Gayet, gayet sade. Zaten bu şekilde bence yaşanabilecek güzel bir ortam oluşturmuşlar ve bence çok temiz, güzel. Arkadaşlar bence ya bu yurt çok güzel ve geldiğim için çok memnunum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bye bye.